Hepinize merhaba MonsTerPlayer izleyicileri. Bugün sizinle beraber Craftrise'e kaldığımız yerden aynı şekilde devam ediyoruz ve bugün yanımda Efe abim var. Hoş geldin Efe abi.
Hoş buldum Poyraz.
Ne yapıyorsun? Nasılsın? 1,5 aydır oyun video çekemiyoruz seninle.
İyiyim aynen iyiyim. Eve geldim işte. Denk geldik bir Craftrise videosu çekelim dedik.
Aynen öyle. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Efe abinin şerefine bir 30 like gelir bu videoya. Ne diyorsunuz?
Gelir gelir bak turuncu ortaya gidiyor. Çakal.
Oo, Çakalistan. Bir de yavaş yapıyor.
Ben ondan önce gideceğim ama.
Senin bu speed bridge'e ne yapacağız? Mesela baksana.
Bak adam. Sen, ben yolu tamamlayayım istiyorsan reis. Gel.
<laughs>
Sen uğraşma.
Ben bir gap alayım, geliyorum.
Sen diğeri AFK mesela. Yatağı da şöyle kırarım.
Oo. Bu diğeri bende.
Bunu da ben alıyorum.
Tamam. Kestim.
Aldım.
Gel. Şimdi 4 taneyi ben bir atayım. Direkt diyorum ki birazcık kanser oynayalım ortaya. Ne diyorsun?
Gidelim. Zaten yol hazır.
Aynen. Şimdi şöyle
Bak.
düşüyor muydun? Evet.
Yok düşüyordum. Aynı yerden senin düşme potansiyelin de yüksekti. Yol kapattım o yüzden.
Teşekkür ederim. Çünkü ben biliyorsun yani nasıl düştüğümü biliyorsun. Her oyunda. Şimdi 4'e 4 daha bize lazım.
4'e 4.
8.
Ortayı bir kere daha beklerken yan taraflardaki elmaslara çökelim.
Evet, bu arada mavi kırmızı yok. Çaprazına gitmiş, haberini vereyim.
Allah isterse üstüne üstüne gitsin, ben adamların elmasını açtım, aldım kaçıyorum.
İyi tamam, yeşil kendi diamond'ına yol yapamamış daha. Sarı gelmiş mi? Yok. Ben de yeşil diamond'a gidiyorum o zaman.
Ben de gri diamond'ı aldım. Bende şu an 11 tane diamond var.
Ben de şunları bir alayım.
Ortadaki nerede çıktı zümrütler?
Bende de 4 tane, hatta 5 tane olacak.
Bak senin geldiğin yola 2 tane zümrüt bıraktım.
Tamam.
Ben kendi zümrütlerimi aldım, dönüyorum, set çekeceğim.
Diamond'ları hemen harcama. 5 tane de bende var. Hepsini aynı anda kullanalım.
Bende şu an 13 tane var bende toplam.
13, 18. Güzel. Bu arada maviler bize geliyor.
Gelsin. Mesela şunu açtım garanti olarak.
O garanti. Ben sana atayım şu.
Şu ikisi garanti. Müthiş bir hareketti bu arada. Ben beğendim bu hareketi.
Ben de beğendim. Şurada 5 tane diamond var dediğim gibi mesela.
Onu al ama. Koruma 300 bu arada.
Çok güzel. Tamam. Ben şimdi
Tamam, yatağımızın kırılması daha iyi oldu bence. Daha temkinli oynarız.
aynen. Şimdi ben bir Japple Maple'lı stok mu tok yapayım da.
Bende bu arada kazma balta var. Haberini vermek lazım.
Bende kazma var sadece.
Sarıyla şey kalmış, bir tek mor kalmış.
Şimdi bunlar ne durumda? Mor kalmış diyor. Mor biziz mesela.
Ha, bir pardon. <laughs> Pardon, pardon, mavi kalmış.
Sarı bize doğru gidiyor ve sarıların biri demir biri deri set.
Sen neredesin şimdi tam olarak?
Ben sarıların elmasındayım.
Ben de geldim oraya. O zaman hadi sarılara gidelim.
Bak bunlar şu an turuncu base'de. Turuncudan bize geçecekler de bize niye geçecekler? Ne yapacaklar bizim base'de?
Bence hiç bokunu çıkartmadan ben buradan yavaş bir şekilde yolumu yapayım.
Yatak yok, bir şey yok. Yavaş ama. Speed bridge yapılacak yer değil orası çünkü.
Yaptım speed bridge'imi.
Hop maviler karşımda. Dalayım mı bunlara, ne diyorsun tek kişi?
Bence dalma bak, adamlar sıkıntılı oyuncu.
Bunlar mı sıkıntılı oyuncu?
Evet. Bence yani.
Birini öldürdüm desem.
Şimdi öleceksin.
Hop arkamdan sarı geldi. Sarıyı öldürdüm, kaçıyorum. Diğeri arkamda.
Ben sarı base'deyim bu arada. Haberini vermek lazım. Kırdım sarı base'i.
Kral öldürdüm. Nasıl öldürdüm bilmiyorum ama. Yani öyle söyleyeyim.
Ha, ama adam doğmadı, bunlar oyundan mı çıktı?
3 kill aldım 5 saniye. Kral yüksek ihtimal bak. Ben birini öldürdüm.
Evet.
Sen tam yatağı kırdığında öldürdüm. Diğeri de oyundan şey yaptı yüksek ihtimal.
Hayır ya, sen çünkü öldürdüm ben. Sen öldürdüm dedikten bir 10-15 saniye sonra kırdım adamları.
Hayır aşağı attım adamı ben ama. O aşağı düşerken kırdıysan.
Ha. O olabilir. Ben bir şimdi ibnelik yapıp XCI çektim.
Mesela bu mavilerin bu oynayış tarzı yani engelli oynayış tarzı gibi geliyor bana. Mesela yükseliyor adam.
Engelle.
Nereye yükseliyorsun ama?
Kral 24 adet okum var.
Tamam. Tamam.
Neredesin?
Kral mavilerin base'e doğru gidiyorum. Bu adamlar baya kötü oynuyor. Yani kör topal
Tamam. Kör topal.
civarı. Bu adamlar bak beni gördüğü yerde yükseğe çıkmaya başlıyor. Bak ne yapacaksın şimdi?
Ben
Kral dur.
kral.
Fazla bir düşüş gözüküyor bize. Düştü.
Kral vallahi iyi ki geldin çünkü yani biliyorsun Craftrise beni videoda full tek bırakmayı çok seviyor.
Gel. Bende blok kalmadı desem. Şöyle bir hareketle.
Kral beni yalnız bıraktın ama yapacak bir şey yok.
Oo, adam beni aşağı düşürdü. Kral onlara hızlı girmen lazım. Çünkü birinde 6 zümrüt bıraktım ben. Onlar set çekebilir bir tanesi.
Çeksin. Uzatacağım çünkü izle. Oo.
Çok iyi oktu o bu arada.
<laughs> Bence de.
Oğlum bu altı zümrüdü ne yaptı? Kullanmadım mı altı zümrüdü?
Şimdi hazır tek kişi kalmışken inşallah yolda molda düşmem de videoya hareket çıkartırım. Şimdi bir diamond kılıç lazım bana gibi duruyor. Ne diyorsun?
Kral lazım da adamlar o kadar iyi değil bu arada. Sen fazla kasılıyorsun gibi geldi bana. Bak. Oo. Oo.
Dur dur, mouse takıldı. Heh, tamam hallettim.
Arıza. 3 yanı kaldı adamın. Çok iyi.
<laughs> Ya.
Bak orada duruyor solda.
Farkındayım. Devam et. Ya ben ne?
Adamın nick'i müthiş bu arada. Özgür Çelebi.
O Özgür Çelebi.
Kral diğeri solda görün bir şeyler içti. Ne içti bu?
Nerede solda?
Görünmezlik içti. Ortaya doğru geliyor.
Ben mesela kendi base'ine geldim desem.
Kendi elmasından. Kral 20-30 saniye boyunca kaç. Çünkü görünmezliği daha yeni işte adam anca geçer.
Tamam, ben şu demir kılıcı bir aşağı atabilir miyim? Heh. Çok teşekkür ederim.
Nerede bu bakalım?
Şimdi bu arada altılık yay alacağım ha.
Oo. Kral arkanda bu arada geliyor.
Tamam gelsin.
Görünmez geliyor ama bak. Şu an duvarın arkasında. Elmasın yanında hemen. Pusuyor orada. Geçti görünmezliği.
Öyle keyfi bir ok atıştı. Şimdi şöyle yapsak.
Bak geliyor geliyor geliyor.
Tamam gelsin, sen sakin ol.
Geldi adam base'inde. Heh. Tamam gelsin diyor. Rahatlığı kes.
<laughs> Ne yapacağım başka? Oo, ikisi de geliyor.
Diğeri de arkasından geliyor. Bunları alırsın bu arada ya. Müthiş ateş topu.
Oo.
Oyunun kaderini değiştiren cinsten bir ateş.
<laughs> Bence de. Çıkmayacaksınız mı?
Kral gir fırına ateş topu al bir tane daha. Geldi geldi geldi.
Farkındayım. Birisinde diamond, ikisinde diamond kılıç var. Yani mesela ikisi.
Kral birinin 1, birinin 4,5-5 canı falan vardı bu arada.
O bir canlıyı gördüm de bu arada sen dedin ya set çekerler diye. Ben bir tık rahattım da adamlar elmas kılıç çekmiş reis, yapacak hiçbir şey yok bu duruma.
Yani kral adamlarda 6 tane vardı. Gidip biri set çekmek yerine 2 tane elmas kılıç almışlar. Adamlar daha mantıklı davranmış.
Rezalet, yapacak bir şey yok yani. Ama şimdi
Yanımızda kim var? Turuncu.
isimlere bak. Rusi.
Oo, altını yere atış.
Çalarım direkt.
Oyunda garip isimli biri yok mu bak? Ona Kurt Boğan var mesela bir.
Kurt Boğan XX.
O dikkatimi çekti.
Ömer PvP.
Oo, Turkuaz'ın ismine baksana, Turkuaz'ın. Çabuk.
Java. Oo, Emir Veli var. <laughs> Birisini hatırlattı reis. Birisini.
Harbiden olma ihtimali yüzde kaç diyoruz peki?
Bence bir %70.
Bu kadar benzerlik fazla çünkü.
<laughs> Oho.
Oo, bunun şerefine de kendimi aşağı attım.
O hangi kimdi o? Hangi takımda? Oo mesela ben adamı yükseldiğini bu kadar daha yeni görüyorum. Hangi takımda reis? Turkuaz'da mıydı o?
Turkuaz. Turuncular eldikten sonra direkt Turkuaz'a gidiyoruz.
Tamam. <laughs>
Bak siz biraz daha yükselin ama ben aşağıdan gittim adamlara.
Diğer salağa da vurdum da inşallah düşer, ne diyeyim. Aa, Emir Veli var 07. 07 nerenin plakası?
Benim hareketin yoyu kessin. Kırdım Antalya'nın.
Oo.
Kral kırdım ben bunları.
Bizden kral, bizim Ankara'da çevre var mıydı ya?
Antalya diyorum mesela. Ankara'da senin uyduruşu ve benim turunculara eleyişe ne diyorsun?
Ha, pardon. <laughs> Kral işte yani videonun konsepti bu. Sen ne yapacaksın? Sen taşıyacaksın, ben de boş muhabbet yapacağım.
Oo, altıma sıçtım vardı.
<laughs>
Buradan direkt Turkuaz'a. Acil. Turkuaz'ın yatağı kırmışlar bak.
Acilinden. Oo, Emir Veli varı tutacağız o zaman.
Bizim Belivar'ı patlatmışlar.
<laughs> Veli 1. Veli Van. Güzel.
Velivan. Oo, Velivar kill aldı.
Oo. Oo ismi.
Korkaklar yazıyor bak. Allah bilir ne yapıyor bunlar şimdi.
Oğlum ne abi, çok merak ettim. Ey burası boşlukmuş mesela. Daha yeni fark ettim.
Bak işte.
Ölüyordum.
Map geleli 8 sene oldu. Oo gitti bizim Velivan.
Ah be Velivan. Seni çok özleyeceğiz Velivan.
Ben bu adam arkadaşlık isteği atıyorum.
<laughs>
07. Arkadaş limiti dolmuş diyor adamın.
Oha. O kadar mı?
Arkadaş limitini nasıl dolduruyorsun lan?
<gasps>
Aferin oğlum. Bravo sana.
Allah'tan tamam. Allah'tan videoda çıktı ya böyle isim. Tamam. İyi, feci dalga geçeceğimiz kişi belli zaten.
Bak gri geldi. Gri geldi gri.
İzle.
Bu arada benim üzerimde derken.
Oo mesela kıramadım bak. Diğeri afk.
Bu niye AFK?
Bilmiyorum reis minto.
Sen niye AFK'sın?
Diğerinde, diğerinde, diğerinde. Baksana.
Dokunamayış adamdaki.
Bir yarım kalbim kaldı. Oo 12 güzel. Severim.
Kral elmas var mı?
Yok.
Müthiş.
Yapacak bir şey yok.
Benim 5 tane elmas var. 3 benim set değilmişim ben mesela bak.
Ah be.
Deri setle geziyorum sabahtan beri.
Ben sete daha yeni çektim. Reis bu arada bizim Velivan'ı griler öldürmüş ya.
Bak yanında sarı var, sarı. Öldün.
Tamam. Bizim Velivan'ı gri elemiş ya. Ah!
Ya öldün mesela ben. Adam görünmezlik içmiş bak.
Erkeksiz.
Manyak. <laughs> Görüyor musun?
<laughs> Erkeksiz çığlıklarım reis. Bak hala vuruyor bir de. Bir de vuruyor.
Görünmezlik içmiş adam. Daha oyunun bitmesine 15 dakika var. Bu delilik mesela, başka hiçbir şey değil.
Bir sağ tarafa baksana kimler kalmış.
Blok sesi gelmiyor. Derken.
Oo, ey! Ama bak ben bu sarıyı harbi siker atarım ha.
<laughs> Ben attım oğlum.
Sen mi? Ne?
Oğlum aşağı düşerken bir baktım. Oldu bir şeyler oldu.
<laughs> Oldu bir şeyler ha, içinden geçtim şu saatten sonra ilk düşmanım sensin.
Sarı geldi sarı.
Sarının koyayım, tamam.
İzliyor mu benim yapacağım hareketi? Öl. Aferin oğlum. Bu elmas seti ne ara çekti mesela?
Böyle çalarım. <laughs>
Oo.
Düşseydim.
Bak görünmezlik işte hey. Kaçarım arkama bakmadan.
Oo, TNT MNT koyuyor oğlum. Sıkıntı.
Bak buradan nasıl çıkacağız biz? Benim yol yapış şeklini kes.
<laughs> Götü Oo, alta baksana bir acil.
Adam öldü mesela adam. Heyecandan öldü.
Reis Diamond'a yol yapsana. Acil.
Kral. Oo, yan tarafta biri var sandım bak.
Sen düşeceksin bu arada.
İzliyor mu?
Bir düş var ya, ne taş taş geçerim.
Oo, bak az daha geberiyordum.
Oo, sarıya bak acil. Sarı bizim base'de ama.
Kral ben yapacağım. Oo, bu sarı ne elmas set? Ne ara gelmiş buraya bu oğlum? Ortayı dönüyor bak yüzsüz gibi. Daha ne yapacak mesela elmas setin üstüne?
Oğlum sarılar bize gelmeye başlamış.
Neyi düşünüyor da?
Yürü gidelim kıralım şu sarıları.
Oğlum sarı bak, sarı nerede biliyor musun şu an? Sarı tam bizim karşımızda bak.
Base'i mi? Yo.
Hayır oğlum hayır. Adam karşımızda yani.
Ha, benim umurumda değil, ben sarıya gidiyorum.
Ben base'e dönüyorum, kendime bir set çekiş lazım. Oo, bir tane zümrüt lazım bak mesela.
Ben geldim desem sarıya. Kanka oha.
Benim
Adam içimden geçti. Bu ne biçim bir vuruş. Ama burada benim salaklığım da var mesela. Fight'ı bırakıp niçin yatağı kırmaya çalışırsın ki? Abi ey sen misin o?
Ya girme bak. Sıçtın. Oo.
<laughs>
Bitti oyun. Geçmiş olsun.
İntikam reis, intikam. Maalesef.
Oyunun
Orada alev topuyla düşürmeyecek. Tamam. Şöyle yaparım.
bitişine şahitlik ettik az önce senin. Sen trollüyorsun bak, sarı yanında.
Yanında.
Sarı yanda adam. İzle.
Nerede o?
Altın elma ye biraz daha. 2-3 tane daha ye. Dokun ama bana önce. Yani altın elma yemeden önce bana 2-3 tane vurman lazım.
Kral kaç kili seri söylesene.
6.
3.
Müthiş.
Yani videonun konsepti de bu. Ama bak
Konsept tipi. Aynen.
ben oğlum ben niçin konuşamıyorum?
Oo. Aşağı düştüm bak durduk yere.
Ben kırdım sarıyı. Abi 2 can ne?
Fazla bağırıyor.
2 can.
Fazla bağırıyorsun.
Boş yapıyorsun. Hem de var ya, fenasal boş yapan bir insansın.
Fazla.
<laughs> Ya. İlla yapacağım değil mi?
Bak bak geldi solda solda.
Oo raşla. Geliyorum, arkandayım.
Ne yapıyor? Ateş topuyla falan geliyor bu manyak. Burada.
Oo. Oğlum nerede bu?
Atladı. Görünmezlik işte.
Yani oğlum aa, diğeri kırdı mesela.
Burayı. Bizim sıçışa ne yapacağız şimdi?
Kimin?
Mesela kaldık ortada.
An.
Bak ateş topuna atlıyor adam.
<laughs>
Delilik o derecede.
Ya abi bir insan
Oo, arkama bak ara kaçarım. Bak arkama bakmadan.
düştü düştü. <laughs> Beğendim bu hareketi. Bir elde mi atıyoruz?
Atalım.
Eğlenceliydi. Ay,
7 kill almışım bak ben. Sen yoksun sıralamada.
maalesef. 3 kill oynadım. Oğlum benim yapmak istediğim neydi biliyor musun?
Bir şeyler yap. Bak.
Reis.
Yanımızda gri var.
Oo, gri oyundan çıktı mesela.
Oo, mavinin nicklere neden? Laciverdin.
Sezen Aksu, o götü boklu Furkan.
Bizim Belivan gelmemiş.
Nerede ya? Bizim Belivan. Reis amacım neydi biliyor musun? O alev topunu atlarken. Altıma boost yapacaktım.
Ne?
Adamın üstüne atlayıp <laughs>
Aynen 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 aynen. Aynen başka?
adamı <laughs>
Oo, kazma aldım yanlışlıkla bak.
Oo, bakayım. <laughs> Bunu hak ettin.
Çıkmıyorum mesela. Fırındayım. 2-3 saat.
Ha, reis yanımız yok. Ne yapacağız? Direkt Diamond'a.
Yanımız nasıl yok oğlum? Gri vardı yanımızda.
Oğlum çıktı dedim ya oyun başı. Oo, senin kulaklar feci git.
Aferin oğlum. Bravo.
Ya bak ya sen beni niçin konuşturuyorsun?
Yol yapmayı böyle öğreneceksin.
Öğrenmiyorum. .com. Virgülsüz veya virgüllü.
Aynen.
Şimdi
Ortaya geldim.
dakikada bir biz ortadayız.
Bizim bu kanser oynayış ne peki?
Kral vallahi bilmiyorum.
30. saniyeden ortaya gelme işi direkt.
Allah.
Bak döndüm bütün ortaya mesela 8 zümrüt.
Oo, rezale iyi be.
Kendime set çekerim. Sen ne yaparsan yap.
Okey to.
Haydi. Çok iyi blok. Bayağı 2-3 tane daha koy.
Tamam koyacağım 2-3 tane daha. Daktilo gibi.
Bak mouse'u kırdı.
Okay. <laughs> Yavaş yavaş yapacağım yol. İzle. Ben de bütün diamondlara giden bari, ne yapalım.
Güm. Güm.
Arkadaşlar bu videoyu biliyorsunuz yani Efe abiyle 3 el atma ama ben birazdan konuşacağım arkadaşlar. Bir dakika çünkü yol yapıyorum. Ha tamam. Yaptığım yolda ne biliyor musun? Speed Bridge de değil ha. Bloğum kalmadı.
Shift basılı yol yaparken konuşamıyor mesela. Tek yaptığı şey 2 tane tuşa basılı tutmak.
<laughs> Kral vallahi 9 tane diamond'ım var, geri dönüyorum. Efe abinin gelmesi şerefine arkadaşlar 3 el attık. 2000 mi? Kaç? Bunu da kazanırsak 2000 mi oluyor?
İlkini kaybettik, az öncekini kazandık.
O zaman bunu da
İlkinde sen sonunda kaybettin ya. Adamın birinin bir canı kalmıştı falan.
Evet. Yani olay şu. Bu maçı da kazandık sayalım. Ne oluyor? 2000 oluyor. Yani bunun şerefine Efe abi de geldi zaten arkadaşlar. Bir 30 like bekliyoruz.
Amatik.
<laughs> Ya
Toplama işlemi öğretiyor.
maalesef.
Oo, aşağı düşüyordum bak elimde 10 tane zümrütle.
Bağırış kulaklık patladı yalnız. <laughs> Allah'ım yarabbim.
Bak.
Neredesin acil söyle, geleyim yardıma kurtarayım seni.
Ortadayım ben, yardıma ihtiyacım yok ama.
Atla sırtıma gel.
Bak çekmiş direkt seti.
Buraya ne ekleyeceğim biliyor musun? Özgür Yankaya'nın sonrasını getirmeyeyim.
Bak bak setsiz geziyor bak setsiz. Dakika 10 oldu setsiz geziyor oyunda.
Kim?
Kim diyen?
<laughs> Aa ne? O alev topu nasıl kaçtı? O Göte boklu Furkan. Oo kulaklık gitti, dur. Bak gülüyor bir de arkada gülüyor.
Ey, koruma 3.
Oğlum oyunda sesler gitti. Ya ooo!
Sen niye bağırıyorsun? Manyak mısın sen?
<laughs>
Ok yazıyor bak bir de ok.
Kral önümde düşüşünü görmen gerekiyordu.
<chuckles>
Ananı o. Heh, tamam kestim.
Mavi takım elendi. Benim arkamda biri görünmezlikle mi geliyor ben mi yoksa
Şimdi ben bir şu sesi bir ayarlayabilir miyim?
hayali partikül mü görüyorum arkamda?
Bence hayali partikül görüyorum Reis Hinto. Adam ne yaptı biliyor musun? Çapraz yol yaparken yanlışlıkla iki kere sağa koyduğu yerden sol tarafa düştü.
Bravo. Tam senlik hareket.
Her zaman benim hareketimi çaldı ya. Telif atacağım.
Müthiş.
O ortadaki kim sen? Ama bak ben şuradan çıkamazsam bir dahakinde dümdüz küfür ederim. Neredesin sen? Acil.
Oo, morların ortaya geliş hızını ne diyorsun?
Gördüm reis Hinto. Geldim arkandayım. Öldün mü?
Birini aşağı attım, diğerini de öldürdüm. Böyle bir oynayış tarzı mesela.
Gel. Düşüyordum.
Morların base...
Geldim arkandayım. Dayan biraz.
Dayan biraz diyor, canım full.
<laughs> Kanka
Hop seni oraya kapatırım mesela.
takım falan yok maalesef. Çaldım mı onu? Onu çaldım mı?
Çaldın mı diyor arkadan izliyor mu? Görmüyor da bak mesela.
Ha, onu görmedim. Adam oyundan çıktı o zaman.
Gözlerde var 2-3 bozukluk.
Olabilir. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Cici bakın. Bugünlük bizden bu kadar, görüyorsunuz. Efe abi de geldi. Bunun şerefine bir 30 like bekliyorum sizden. Kendinize iyi bakın. Cici bakın. Bugünlük bizden bu kadar. Ben kaçar.